Ana.
Boncuğun abisi sana geldi, ne dedi?
Soğuk içecek
Boncuğun abisi benim arkadaşımdı.
Ne dedi sana? İşte, bu kızı alacağım mı dedi.
Soda, soda.
Bunu alacağım dedi.
Başka? Lamicimi yok mu dedi.
Vallahi, vallahi dedi, bunu yapacağız sana dedi.
He.
Ben dedi gerçeği bunu dövüşük yapacaktık ama ben o kızı sevmiyorum dedi. Burada birisiyle dövüşük yapacaklarmış.
Takas.
O kızı ben sevmiyorum dedi.
Berder mi yapacaklarmış? Berder.
He.
Takas yapacaklar ha? Eyvah eyvah.
Öyle oldu ha.
Çık dışarı.
Adı neydi adamın?
Çık.
Kimin?
Abisinin adı.
Yürü git dışarı gez.
Abisinin.
Süleyman.
Tabii.
İşte bunun adını bildi ya. Buna dedi.
Bunun adını kim koydu?
Bunun adını babamın ilkinci ölen karısının yengesi var. O gelmiş idi Boyabat'a.
Ha.
Benim dedi Murat diye oğlum öldürdü. Çok iyiydi, çok ıslahtı.
Evet.
Onun adını verelim dedi. Tamam dedik biz.
Ya dayı sen de ne kadar iyi niyetliymişsin ya.
Ya babam dedi ki, ben dedim ki, baba dedim bak böyle böyle. Gel dedim bir hatıra olsun. Lan oğlum iyi ıslah dedi.
Bekir koyalım.
Bebekle dedi yarın ne olur ne olmaz dedi. Durumları iyi olurdu inşallah dedi. Büyük adam ne olur dedi.
İleriyi görmüş çıkı Bekir dedi.
Evet.
Eve gelirler dedi.
Ha.
Oturacağız, çay yapacağız, yemek yapacağız. Gelir giderler dedi. Bebeğim bir serisiydi. Tutar bebeğe çıkıp girdiği bağırıyordu. Aha sana bir kavgaydı.
Vallahi bağırdık. Adam doğru. Ben bağırdım.
Çıkı Bekir.
Pek öyle saydı babam. Bunu doğdu, buna da aynısını söyledi. Bütüttürmedi ismini.
İyi düşünmüş.
Ben de yalan yok. O zamanlara benim bıçak kesiyor.
Oo.
Oo.
Tıraş ediyor mu tıraş?
Ayıp diyor.
Ay maşallah.
Ben ne dirsem o oluyordu.
Kim? Ne zaman oluyor bu olay?
He.
Ne zaman oluyor bu olay?
Ya ne zaman işte sizin olduğunuz zamanlar.
Evde kıran geçiriyorsun yani. Evde kıran geçiriyorsun.
Tak tuk tak.
Neyse.
Maşallah. Ay
Bıçak kesiyormuş dayı, duydun mu?
Şu an demek ki kesmiyor.
Şu an yok.
Lan oğlum ya yapma eyleme ne olursun bırak dedi.
Ben ittim seni.
Bırak. Hanımıyla ne isterseniz onu bilin dedi.
Tamam öyleyse demiş, söyletmedi.
Lan sen ne yaptın orada?
Vay be.
Vay be. Ve böyle bir adamın mezarı şu an nerede?
Ya.
İstanbul'da mı?
Yok. Belli değil.
Öyle.
Mezar yok.
Dünyadan da kayboldu adam.
Dışarı çık.
Aynen.
Dışarı çık hadi.
Bulamayız mı?
Bulamayız herhalde.
Zaman geçti, gün geçti.
Ha. Evet dayı.
Bu anam Boyabat'a gelmiş.
Otur orada. Otur. Otur.
Ha.
Hangi ana? Ünzile.
Ünzüle. Daha Dereköy'ün arabası da o yanlış arabaya binmiş.
Kim o?
Beben.
Anam.
Ana ha.
Yanlış arabaya binmiş.
Babaanne.
Evet.
Pazartesi gün gideceği araba köyüne
Evet.
tutmuş. Perşembe günü gelmiş.
Allah Allah.
Anan yaşı, baban yaşı bu çarşıda belki bilirsin.
Burada internet vardır ya. Yok mu Wi-Fi?
Bitirdi.
Ha.
Şamlı'nın Yaşar
80 GB'ı bitirdi.
ceviz, fasulye ne istersen alıyor.
Ben çok küçük istiyorum mesela.
Orada biraz eğleniyor.
Çok küçük bana.
Dayı pasta geldi.
Yok, yemeyeceğim ben.
Ha, telefonu verdim.
Ben yemeyeceğim
Olsun şu an.
Dayı ye be dayı be.
Yusuf abi. Yok yemem.
Allah Allah.
Ben yaptım dayı.
Sevmiyorum ben.
Niye yemiyorsun ya?
Ellerimle yaptım dayı.
Allah Allah. Yerde aslında ama.
Çok küçük bu yarısı.
Anan yaşı, baban
Küçük küçük
Ay.
yaşı,
ince bu.
karı orada,
Baba seversin sen niye?
anam orada Şamlı'nın, Yaşar'ın dükkanının orada oturmuş kalmış.
Allah.
Tamam.
Şamlı'nın Mahmud'u bilir misin bilmiyorum.
Duydum ben. Ha.
Şamlı'nın Mahmut geçiyormuş.
Sen de bilmediğin yok abi ya.
O da bizim Yaylacılı'da görmüşmüş anam o adamı.
Dayımdan duymuşumdur ya.
Babam, anam demiş ki
Hı.
Allah Allah yanlış olmasa dur demiş. Bu adam demiş. Bu geçmiş. Bir daha geçmiş. Mahmut dayı demiş.
Ee.
Yüzüle sen ne geziyorsun burada kız demiş.
Yakala çekirge yakala.
Mahmut dayı demiş ya benim oğlum var burada demiş. Ben onu demiş kaç kişiye sordumsa tanımıyoruz dedilerdi.
İnterneti kim kapattı ya?
Tanımazlar. Boyabat'ta kim tanıyacak? Meğer bir yaylacılık gidip de Çıkıp Bekir'in Ahmet dirsene tanıyorlar.
Ha.
Boyabat'ta kimse tanımaz ki. Yüzüle tamam kızım ben sana buluyorum demiş. Ömer'in yanına geliyor. Şamlı'nın Ömer'i.
O bizim orada diyor. Bizim orada diyor. Kaynakçılık yapıyor diyor.
Hangi fabrikadasın o zaman?
Kaynak. He?
Hangi fabrikadasın o zaman?
Şeyde.
Yaylada.
Ya, neydi ya?
Yaylada. Yaylada.
He?
Yaylada.
Yayla.
Yaylada.
Yayla. Ömer Sütçü'yle Deli Abdullah bir arada var.
Onları tanımıyorum işte.
Hmm.
İlk defa tanımadığım çıktı.
O bizim oradaydı. Arabaya atıyorlar doğru. Eve.
Ebe mi?
Eve mi? Eben.
Ebe mi?
Arabaya atıyorlar, eve getiriyorlar.
Ha.
Akşam geldim, anam gelmiş.
Eyvah.
Sarma dolaş, sarma dolaş. Neyse, ertesi akşam adamdan ben izin istedim, vermiyor. Başka kaynakçı yok.
Bir tane. O da.
Adam kıtlığı da var.
O, o değil senin o.
Hayır sana sütlaç geldi. Ha eşek sütü olmasın.
Evet, sana özel o.
Senin.
Dayı ye be.
Ha senin.
Yok.
Dur.
Ya o zaman pastayı niye çok büyük verdin?
Sen çok istedin ya, o yüzden yaptık sana.
Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa.
Bekle.
Her akşam gelelim biz.
Allah razı olsun.
Bakım iyi ya.
Her akşam ya. Bakın.
Merhaba, silaha bakalım, ne bakalım.
Bakım sıkı.
Yiyen olursa alacak, tamam mı?
Bizimkiler zaten benim hanım ne
Bitirin önce bir kere.
Nasıl izin vermezler ama işte eski ya.
de evlendikten sonra tanıştı.
Eskiden fabrikalar öyleydi abi ya.
Evet. Ana.
Rahmetli işte Patçat çocukluğumda da tanıyordum da Patçat aklıma geldi. Lakin 25 sene sonra tamamen öğrendim yani. Neyse İstanbul'a gittik. Bir yolumuz düştü. Karıyı kontrola mı getirdik? Bir şey oldu ya.
Şu senin.
Helal olsun, sağ olasın ya.
Karı senin İstanbul'dan çıkmıyordu ki zaten.
He?
Senin karı İstanbul'dan çıkmıyordu ki.
Ver Yusuf.
Beni bizim ev sahibi büyüttü. Hatırlıyorum ben.
Neyse
Vay be. Dur zaten Ahmet dayı üzülüyoruz.
Erecep abimin yanında duruyormuş dediler.
Biraz daha üzülmeyelim dur. Sırayla gelin ya.
Erecep abimin yanında duruyormuş. Oraya gittik işte. Orada da daha iyi tanıştık. Oradan Sultan'ın oraya geldik derken merhabalı devam ettik. Ondan sonra bu bize hızım akrabaları öğretti. Anam. İşte şu var. Bakkal köyde de varmış. Bakkal köyünde.
Ha.
Şunu açsana.
Lakin bakkal köydekileri katiyen görmedim de bilmiyorum da.
Şunu açsana.
Eyvah eyvah.
Güney köyündeki karı Boyabat'ta belediye ekmeği sattım ben.
İnternete kesildi ya. Niye?
Orada karşılaştım.
Bir baksana ya çekil şuradan.
Yiyeceğim mi?
Yavrum gel dedi. Ben de davar bal kebap yapayım ben size.
İnternet mi kapalı?
Bak yine kebap.
Bu adam kebapla büyümüş abi herhalde.
Kebap yapıyor şimdi de.
Vay be.
Ölmüştü o kadın tabii.
Kebabın en güzel yeri neresi?
Ya
Kebabın en güzel yeri nere?
yiyorsun.
Yiyoruz.
İyi ne?
Kaburga.
Kaburga.
Daburga diyor bak adam.
Yo.
Yo. Böğrüm ağrıyor diyor.
Ya dayı demek öyle ha.
Ya.
Allah rahmet eylesin.
Allah mekanları cennet olsun. Ne yapalım? Mehmet dayım da çok iyi adamdı. Çok iyiydi.
Bilal dayınla tanıştın mı? Bilal dayınla.
Çık dışarı.
He?
Bilal dayınla tanıştın mı?
Dışarı çık.
Bilal'le fazla samimiliğimiz olmadı.
Çık dışarı.
Zaten o öldü zaten.
Ya o arada ölmüş.
O arada öldü.
Geç gitti o, geç.
Ya. Geç gitti değil.
Yalan söylemeyin.
Erken gitti de.
Kerbizan mı Fatma mı diye bir kızı vardı.
Geç.
<laughs> Erken gitti desene baba, niye geç gitti diyorsun.
Bir kızı vardı kızı. He?
Erken gitti desene, niye geç gitti diyorsun.
Ne diyor?
Geç gitti diyorsun, erken gitti desene.
Tamam biz anladık zaten.
Nasılsın, iyi misin diyor.
Şey Fatma mı?
Ha.
Ayşe mi bir kızı olacak onun.
Olabilir. Biz fazla tanımıyoruz ya. Bize de uzak onlar. Demek böyle dayı ya.
Ya.
Ha, hayat böyle acımasız be dayı.